Peki tamam.
Kırık kalbimin son
Öyle olsun.
Bir tanesin sen.
ümitleri çiçek açtı
Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Ne demek?
ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim.
Süsen.
Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim?
Akşam birlikte kahve içmeye çıkalım mı?
Bana mı söyledin?
Görmediğim bir gün bile neler çeker
Sence?
Tamam.
kalbim benim.
Olur.
Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz.
İyi o zaman anlaştık.
Hatırladın mı o geceyi? Ay bize bakıp gülümsüyordu. Gökyüzü tüm yıldızlarını bize hediye gönderiyordu. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz.